Gelecekteki 5 yılda Türkiye'yi, Amerika'yı, Çin'i yani uluslararası ithalat, ihracat arenasını e-ticaret, e-ihracat anlamında arkadaşlar neler bekliyor? E-ticaret, dijitalleşme. Aslında dünyada şirketler devamlı bunu yapmak istiyor. Bunun üzerine rekabet ediyorlar ve bu ne yapıyor? Ülkeler arası rekabeti getiriyor. Hangi ülkenin şirketleri daha başarılı olursa o ülke daha fazla dünya arenasında, dünya ekonomik arenasında ve eşittir bir sürü siyasi noktada daha fazla dünyada söz sahibi olacak. 2024 yılında neler oldu? 2030'da neler olacak? 2024 yılında Türkiye ihracatı 254 milyar dolarla kapadı. Ama Ticaret Bakanlığı, yani genel olarak Türkiye 2030 senesini kaçla kapamak istiyor? Hedef 350 milyar dolar. Çin 2024 yılını 3.4 trilyon dolarla kapadı ihracat anlamında. Ve 2030 hedefine 4 trilyon dolar. Çin küresel ithalat ihracatın açık ara lideri ve bu liderliğini de korumakta kararlı. Neden? Çünkü üniversitelerindeki gençler bu alanda ciddi şekilde, konsantre bir şekilde ilerliyor. Size enteresan bir bilgi. Arkadaşlar, son 20 yıldır Amerika'nın en hasetlendiği ülke Çin. Neden? Çünkü Çin'deki üniversiteli gençler Amerika'daki üniversiteli gençlerden tam 3 katı daha fazla patent başvurusunda bulunmuş. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani ben önümüzdeki 20 senede ithalat ihracat arenasındaki liderliği Amerika'ya kaptırmam demek. Amerika 2024'ü 2.1 trilyon dolarla kapattı ihracat olarak. Ve 2030 hedeflerine 2.7 trilyon dolar. Amerika hep şunu söylerdi: dünyanın en iyi üniversiteleri bende. Ama günün sonunda tarafsız bir indeks raporlaması şunu ortaya koydu ki dünyanın en iyi üniversiteleri artık Çin'de. O yüzden de Amerika her ne kadar da bu arenanın lideri olmak istese de maalesef olması söz konusu değil. Şimdi ihracatı konuştuk. Peki bu ülkeler ve dünya e-ihracatta ve dijitalleşmede, yani hizmet ithalatı ve ihracatında ki aslında en büyük savaş 5 sene sonra orada olacak. Bu noktada neredeler? Türkiye'nin e-ihracatı 2024 yılını 6.4 milyar dolar ile kapadı. Peki yetkililer ne istiyor?
8,5 milyar dolar bu noktada hedef var 2025'in sonuna kadar. Türkiye'de 2021 yılında 3 milyon 400 bin KOBİ var. Türkiye'de kaç tane ihracatçı var? 2016'da 70 bin, 24'te ise 140 bin Türkiye'de ihracatçı var. Arkadaşlar, Dünya Ticaret Örgütü'nün Türkiye'ye verdiği ödev şu. Senin 150 bin ortalama ihracatçının tam 30 bin tanesi e-ihracat yapmalı, 60 bin tanesi aktif e-ticaret yapmalı ki bu sayede bu 60 bin ortalama tam 500 bin dolar ihracat yaptığında Türkiye'nin hanesine ortalama 150 milyar dolarlık bir ihracat pastası geliyor. Türkiye e-ihracat konusunda çok ciddi anlamda oranını ve ihracatını yükselttiği zaman bu aslında toplumun tabanına, yani ekonominin tabanına yansıyor ve ekonomi çok daha fazla ivme kazanıp hızlanıyor. Siz, yani bizler kesinlikle bu geleceğin içinde olmalıyız. Şu anda e-ihracat, e-ticarete girenler arsayı ucuzdan alıyor. Eğer biz bu arsayı şimdi ucuzdan alırsak mantıklı. Yani 4-5 sene sonra e-ihracata ben bir gireyim diyen olursa orada arazinin metrekaresi çok ciddi bir şekilde pahalı olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Mutlaka bu videoyu like etmeyi, abone olmayı ve e-ihracat Türkiye neler yaptığını mutlaka izleyin, görün ve siz de bir ihracatçı, e-ihracatçı olun. Unutmayın, önümüzdeki yıllarda dijital anlamda gelişen ülkeler dünyada söz sahibi olacak. Görüşmek üzere. Bay bay.